Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Fa'leleten babının mana ve müzakeresine hoş geldiniz. Önce Arapçasını okuyacağız. İnşallah sonra da kırık manasını vereceğiz. El babul hamisu. Fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen mevzunuhu celbebe yücelbibu celbebeten ve cilbaben. Ve alametuhu en yekune madihi ala erba'ati ahrufin bi ziyadeti harfin vahidin min cinsi lami fi'lihi fi ahirihi ve binauhu litta'diyeti nahvu celbebe zeydunil cilbabe. Kırık manasına gelince el babab öyle bab ki el hamisu 5. bab. Rubai mücerrete mulhak olan 5. babın vezni nedir? Fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalendir. İleride detayları öğreneceksiniz ama şunu söyleyelim. El babı müptedadır. Buradaki dört kelime lafz-ı murat olarak bu vezinlerin hepsi lafz-ı murat olarak el babının haberidir. Bundan dolayı da bunu iki kere okuyup ikincisinde dir denilmesi doğru, teknik olarak doğru mana veriş şekli budur. Bunu önemseyin. Fa'lele mazi, yufa'lili muzari, fa'leleten birinci mastar, fi'lalen ikinci mastar. Mastar, birinci mastar fa'leleten olduğu için bu babın ismine fa'leleten babıdır. Mevzunuhu aynı şey burada da geçerli. Bu fa'leleten babının karşılığı nedir? Celbebe, yücelbibu, celbebeten ve cilbaben, celbebe, yücelbibu, celbebeten ve cilbabendir. Celbebe fa'lele gibi, yücelbibu, yufa'lili gibi, celbebeten fa'leleten gibi, cilbaben fi'lalen gibi harf sayısı bakımından harekenin birebir olması açısından onun için bu şekilde karşılıklıdır. Ve alametuhu fa'leleten babın ayırt edici özelliği nedir? En yekune olmasıdır. Neyin olmasıdır? Madihi fa'leleten babının mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Ala erbaati ahrufin dört harf üzerine olmasıdır. Ala üzerine erbaati dört ahrufun harfin çoğulu. Dört harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle, buna dikkat edin. Ne sebebiyle, ne ilave edilmesi sebebiyle diyelim.
Bi ziyadeti harfin vahidin. Buradaki bi ziyadetideki bi sebebiyet manası verir. Vahid bir demek. Harf Türkçe'de kullanıyoruz. Ziyade ilave demek. Bir harfin ilave edilmesi sebebiyle neyden olan, neden değil de neyden olan bir harfin min cinsi lami fi'lihi mazisinin lamel fiili cinsinden olan bir harfin ilave edilmesiyle nereye? Fi ahirihi sonuna. Toplayalım. Mazisinin sonuna lamel fiili cinsinden olan bir harfin ilave edilmesi sebebiyle mazisinin dört harf üzeri olması fa'leleten babının ayırt edici özelliğidir. Şimdi görelim. Celebe, cim, faal fiili, lam, aynel fiili, b, lamel fiilidir. Lamel fiili olan b'den tekrar ederek bir harf daha b'nin aynısından bir tane daha koyacağız. İlave bu olacak. Celbebe dediğimizde ikinci b zaittir. İlave olan gelen budur. Bunun sebebiyle ikinci b sebebiyle bu fa'leleten babından olmuş oluyor. Ve binauhu fa'leleten babının kuruluş nedeni nedir? Yani lamel fiili cinsinden bir harfin sonuna getirilmesiyle mazisinin dört harfli olarak yapılan fa'leleten babı niçin kurulmuştur? Littadiyeti geçişli fiiller içindir. Örnek fa'leleten babının geçişli fiilini örnek ne gibidir? Nahvu gibisidir. Celbebe zeydun amran, celbebe zeydun amran gibisidir. Buna dikkat et. Nahvu ne gibisidir? Yani örneği ne gibi? Nahvu gibisidir. Ne gibi? Nahvu gibisidir. Ne gibisidir? Celbebe zeydun amran, celbebe zeydun amran gibisidir. Celbebe gömlek giydirdi. Kim? Zeydun Zeyd. Kime? Amran amra. Amr'ın Zeyd'e, özür dilerim, Zeyd'in Amr'a gömlek giydirmesi geçişli bir fiildir. Şimdi toplu manasına gelince, mefhumunu söyleyince, dahrece mulhak bablardan beşincisi faaleleten babıdır. Vezni faalele, yufalilu, faaleleten ve fialalen. Karşılığı ise celbebe, yücelbibu, celbebeten ve cilbabendir. Faaleleten babının ayırt edici özelliği, lamel fiili cinsinden bir harfin sonuna ilave edilmesi sebebiyle mazisinin dört harf üzeri olması faaleleten babının ayırt edici özelliğidir. Bu babın binası çok kere müteaddi, sadece müteaddi geçişli fiiller içindir. Geçişli fiilin örneği celbebe zeydun amran, celbebe zeydun amran gibidir. Celbebe gömlek giydirdi. Kim? Zeydun Zeyd. Kime? Amran amra gömlek giydirdi. Zeyd'in gömlek giydirmesi amra geçişli bir fiildir. Kıymetli kardeşlerim, Faaleleten babının mana müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.